Kim matematik biliyor, kim bilmiyor bir bakalım Sayın Mustafa Savaş. Gelelim zihni sinir komediye. Ağzınızın üstüne terlikle vururum dedi. Direkt halkın sırtına yüklenen para. Dört ayda kaptınız vallahi. Dört ayda vatandaşı kandırmaya çalışmak sana yakışmıyor. Vallahi ismi yabancı gelmiyor ama tanıyamadım dedi ya. Bildiniz, kovboy da yoktu. Yoksa, yoksa yine mi? Aile saadeti mi? Siz bizim vergilerimizle Ankara'da et yiyin, biz burada tiridine banalım. Aydınlı vatandaş olarak tiridine banalım. bin dokuz yüz yirmi üç T V kanalının çok kıymetli takipçileri, yine yeni bir videoda birlikteyiz. Ben İbrahim Gürdal, hoş geldiniz. Salı videomuzun konularından biriydi. Ne demişti Süleyman Bülbül? Aydınlı son beş yılda yüz otuz iki milyar lira vergi ödedi. Karşılığında da yirmi yedi milyar yatırım aldı. Aradaki fark nerede diye sordu. yüz beş milyar fark nerede diye sordu. Tabii ki bunlar çarpıcı tespitlerdi. Salı videomuzda işledik. Şimdi bu hesap Mustafa Savaş'a dokunmuş biraz. Anlaşılan dokunmuş. Bülbül'ü matematik bilmemekle suçlamış. Avukatlar çok matematik bilmez ama gene de e, Süleyman Bülbül fena değildir matematiği. Algı yapıyor demiş. Hesap kitap bilmiyor demiş. Ve anlatmaya başlamış. Aydın son yıllarda hep dev yatırımlarla buluşmuş. <clears throat> Mustafa Savaş'a göre yalnızca üç tane projenin bedelinin yüz milyar lirayı e, aştığını e, söylemiş Mustafa Savaş. üç tane proje. Yani ne yirmi yedisi diyor. Kim matematik biliyor, kim bilmiyor bir bakalım Sayın Mustafa Savaş. Şimdi şehir hastanesi diyorsunuz. üç projenin bir tanesi. <clears throat> iki bin yirmi bir yılında yaklaşık maliyet dokuz yüz yetmiş milyon lirayla ihaleye çıkmış. Tabii becerememişsiniz. altıncı yılına gelmiş. İş uzayınca, ödenek de gelmeyince iki bin yirmi beşte maliyet beş milyara çıkmış. Doğru mu? beş milyar. Biterse üç beş aya kadar maliyet beş milyar. beş milyar el, elde, koycada. Koycada.
Sarıçay Barajı demiş Mustafa Savaş. iki bin on dokuzda başlanmış, iki bin yirmi altıda bitecek tabi yerse. Ödeneksizlikten zaten sık sık şantiye kapatılıyor. İlk ihale maliyeti üç yüz elli milyon. İshalatlı depolar, terfi, arıtma şudur budur derken toplam beş yüz on altı milyara ihale edilmiş. Tabi hiçbir devlet yatırımı zamanında bitirilmediği için mutlaka bir maliyet farkı olacak. Fazla fazla beş milyar da ona koyduk. beş milyar. Onu da koy cebe. <clears throat> Hani kaldı ki bu nasıl devlet yatırımı? Bunu da bir sorgulamak lazım. Ee, su verilmeye başladığı andan itibaren ASKİ her ay e, D S İ'ye e, bu e, barajın parasını ödeyecek. Yani ASKİ değil, vatandaş ödeyecek. Vatandaş. Ama madem <clears throat> ince ince hesap ettiniz, biz de kırmayalım sizi dedik. Koyduk hesabın içine beş daha. Gelelim zihni sinir komediye. Geçen videoda sakın bana Aydın Denizli otoyolu demeyin, ağzınızın üstüne terlikle vururum dedim. Vallahi de billahi de Mustafa Savaş onu da yatırımdan saydı. Aydın Denizli otoyolunu yatırımdan saydı. Aydın Denizli otoyolunu kim yaptı? Devlet müteahhiti Fernas. Son yıllarda yapılan en kalitesiz otoyol. En kalitesiz. Açık ara. Şimdiden her tarafı yama. Daha açıldı sayılmaz yani. Her tarafı yama. Bununla ilgili görüntülü bir video paylaşmıştım zaten sizinle. Hatırlayın. Hatta o videodan sonra troller otoyola mı düştün İbo demişlerdi. Oradan hatırlatayım size. Yap işlet devret modeliyle bir nokta üç milyar euroya mal olmuş. Devletin kasasından bir kör lira çıkmamış henüz. Henüz. Devlet yatırımı değil yani. Geçiş garantili otoyol. Direkt halkın sırtına yüklenen para. Yani şöyle, devlet otoyolu Aydın İzmir kırk lira. Fernas otoyolu Aydın Denizli dört yüz lira. Önümüzdeki yıllarda vatandaşın cebinden çıkacak bu paralar. Bu paraların haddi hesabı yok zaten. Göreceksiniz. Vallahi yok, billahi yok. Şimdi Sayın Savaş, e, siz buna hani yatırım mı diyorsunuz yoksa algı mı yapıyorsunuz? Bu Aydın Denizli otoyoluna.
Üzüm üzüme baka baka kararırmış. Dört ayda kaptınız vallahi. Dört ayda algının nasıl yapılacağını, vatandaşın gözünün içine baka baka nasıl yalan söyleneceğini kaptınız. Yakışmıyor ama. Yanlış bilgi vermek size yakışmıyor. Bakın ben üniversiteyi Türkçe matematikte girdim üniversiteye. Fena değildir matematiğim. beş milyar şehir hastanesi. beş milyar Sarıçay Barajı. Hadi on on beşte Yikop'tur, şudur, budur, e, göletlerdir, yoldur falan diyelim. yirmi yirmi beşte kalıyoruz. Ben yüzü bulamadım yani. Bizim mi matematiğimiz zayıf yoksa siz mi bize polim yapıyorsunuz? yüz milyarı nasıl buldunuz? Bir tane tane bir anlatın da bizim de bir matematiğimiz gelişsin ya. Gelişsin. Mustafa Savaş, vallahi olmuyor. Vatandaşı kandırmaya çalışmak sana yakışmıyor. Yakışmıyor. Biz seni böyle bilmiyoruz ki. Kandırma bizi. Fütursuzca kandıranımız, yalan söyleyenimiz var zaten. Sana gerek yok ki. Bakın, bu kameraya anlatayım. Kastamonu türküsüdür. Bir gün size hikayesini anlatırım. Manda yuva yapmış söğüt dalına, yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Abartmanız aynı bu işte. Aynı bu. Siz bizim vergilerimizle Ankara'da et yiyin, biz burada tiridine banalım. Aydın ve vatandaş olarak tiridine banalım. Olur mu Mustafa Savaş? Öyle rahat edecekseniz öyle yapalım. İstanbul Avcılar'da davada bir karar açıklandı. Erkan Karaaslan davası. Ceza yağdı. Başta Erkan Karaaslan olmak üzere ekibine ve belediye başkanına Handan Hanım'a cezalar kesildi. Erkan Karaaslan'a verilen ceza on sekiz yıl. Tabii bu işin istinafı var, yargıtayı var. Bu e, nasıl sonuçlanacağını bilemeyiz ama cezalar bayağı sıkı. Tabii gözler Aydın Büyükşehir'e çevrildi. Devam eden ama bir türlü sonuçlandırılmayan Erkan Karaaslan dosyaları var. Bakın hep söylüyorum. Onlarca bürokrat bu davalardan yargılanıyor.
iki bin on dört yılına kadar, iki bin dokuz iki bin on dört yılları arası Erkan Karaaslan diye bir kişi yoktu hayatımızda. O yıllarda da bizim bütün bürokratların bir tane davası yoktu. Bir tane davası yoktu. Bu bürokratların bütün dosyaları iki bin on dört yılından sonradır. Bütün dosyalar. Karaaslan ve ekibi Aydın Büyükşehir'e çöreklendi, dosyalar başladı. Erkan Karaaslan'ın Özlem Çerçioğlu tarafından Vezir-i Azam ilan edildiği yıllar, iki bin on dörtten sonraki yıllar. Her salı, istisnasız her salı Karaaslan belediyede olurdu. Bütün bekleyen işler, ihaleler, hatta küçücük doğrudan teminler, atamalar, bürokrat atamaları, yönetim şekli, alınacak ne varsa, satılacak ne varsa, aklınıza ne gelirse verilecek karar için Erkan Karaaslan beklenirdi salı günleri. Benim aram hiç iyi olmadı kendisiyle. Basın Halkla İlişkiler Dairesi'nden, İştirakler Dairesi'nden alınmam Çerçioğlu'nun değil, Erkan Karaaslan'ın tasarrufuydu. Yani başkanın yakın çalışma arkadaşları olarak bizi bile itibarsızlaştırmaktan çekinmeyecek kadar kuvvetliydi, kudretliydi o zaman. Buna rağmen davalar başladığında bu davaların ilk celselerinde Erkan Karaaslan'ı tanır mısınız diye sorduklarında sanırım bir tek ben evet tanıyorum. Belediyenin danışmanıydı, hatta kendisine üstad derdik diye bilgi verdim. Peki o dönemlerde kendisiyle birlikte kitap yazan, kendisiyle birlikte gelen Nermin Canyurt, ASKİ Genel Müdür Yardımcısı, Erkan Karaaslan'ı tanıyor musunuz dediğinde hakime ne dedi biliyor musunuz? Vallahi ismi yabancı gelmiyor ama tanıyamadım dedi ya. Beraber kitapları var. Erkan Karaaslan, Nermin Canyurt diye kitapları var beraber. Tanıyamadım dedi. Her salı odasında on saat ağırladığı, yemekler yediği, dakika başı telefonla aradığı Karaaslan'ı hatırlamayanlardan biri de Başkan Çerçioğlu'ydu. İşte böyle bir süreçti. Belediye Çerçioğlu Karaaslan süreci. Avcılar'daki hükümlere bakılırsa Aydın dosyasındaki, Aydın dosyalarındaki beklentiler biraz büyüdü, biraz evrildi. Civciv mi çıkacak, kuş mu çıkacak? Bakacağız, göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz.
Bu hafta yine belediyede yaprak kımıldamıyordu. Çünkü Aktopuk Rabia Hanım yoktu. Peki başka kim yoktu? Bildiniz, Kovboy da yoktu. İddia bu ya, aynı tarihlerde İberya Arıkan, Süleyman Bülbül'ün ta, e, tabiriyle Zübük Beyefendi de yoktu. Görünmedi ortalarda. Yoksa, yoksa yine mi? Aile saadeti mi? Paskalya tatili mi? Vay vay vay. Deniz güneş tatili mi? Yoksa bir Avrupa seyahati mi yılbaşı öncesi? Yeşil pasaportuna bakmak lazım kovboyun. Sahi hiç bakan oldu mu o algı çenge ekibinden? Hep bak söylüyoruz. Bir bakın diyoruz. Ne kadar çıktı, ne kadar girdi. Size tiyo veriyorum, şuraya bakın diyorum. Hiç sordunuz mu? Hiç bahsetmiyorsunuz çünkü. Hala bıraktığımız yerde otluyorsunuz. Biraz geliştirin kendinizi. Biraz konuları zenginleştirin. Haftanın beş günü Ömer Günel, Ömer Günel, Ömer Günel. Ara sıra bizi de atıyorsunuz. Haşmet abiyi atıyorsunuz. Haftanın beş günü Ömer Günel. Baydınız ya. Vallahi baydınız ya. Biraz geliştirin kendinizi. Sevgiyle, saygıyla kalın. Dostça kalın. Hoşça kalın.
Manda yuva yapmış söğüt dalına, aman aman. Yavrusunu sinek kapmış, gördün amanını yandım, amanın amanın amanını yandım. Tiridine tiridine suyuna da bandım, bedava mı sandın para bidim aldım. Tiridine tiridine suyuna da bandım, bedava mı sandın para bidim aldım.